Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar dokuz on iki Ocak için olacak. Ee, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar için. Bakalım Kova burcu için neler öngörülüyor. Bugün açılım Kiha, e, mel, kehanet melek kartlarıyla e, açılım başlayacağım. Bakalım neler görünüyor sizin için. Kova burcu niyet ediyorum. Yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun bu açılım. dokuz on iki Ocak Kova burcu. Hmm, kıskançlık görünüyor arkadaşlar. Dinleme, yenileme. Bak buradan sana öyle söyleyeyim. Biraz dinleme ve yenileme gerek, gerekiyor. Bu dört gün içinde mutlaka. Demek ki yor, yorulmuşsun görüyorum. Ee, belki stresi altındasın ve buradan görüyorum bak seni dinlemek gerekiyor. Gücünü, enerjini yenilemek. Bak dinleme seni geri yenileme, e, enerjini yeni, dinleme sayesinde enerji yenilecek. E, çünkü buna ihtiyacınız olacak gibi gösteriyor bu ilerideki günlere gücü ihtiyacın olacak. Ayrıca güneş kartı. Güneş kartı güzel bir kart. Yeni bir başlangıç görünüyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç. Bir eylem bak. Yeni bir şey başlatıyorsun. Bir eylem. Bir eylemle bulunuyorsun bak. Ve başlangıç bak. Ve size öyle söyleyeyim. Bu, bu dört gün içinde güneş kartı yeni bak ortaya çıkacak bak. Kafana gelecek yeni bak, kafana bir yeni fikirler gelirse bu fikirler parlaklı bir fikirler bak. Buna eylemi bulun. Bak dört gün içinde bir haberi alırsın, bir bilgi alırsın, aklına bir şey gelir. Bunu kartlarımız diyor ki görmezden gelme. Burada bir eylem yap diyor. Bu yeni başlangıç için bir eylem yap ve sana öyle söyleyeyim, bu aklına gelen şeyler ya da duyan bir bilgi, bir şey haber alırsa bu dört gün içinde bu parlak bir şey diyor. Başarılı olabilirsin diyor o, o konudan. Üçüncü çakra arkadaşlar. Üçüncü çakra bizim göbek çakramız. Ee, ve üçüncü çakramız e, özgüven, öz sevgiye e, bize şey gösterir. Ee, ve ayrıca sindirim sistemi arkadaşlar. Beslenmeler, bu dört gün içinde beslemeye dikkat ediyoruz. Sindirim sistemi bak biz size bir şey zararlı bir şey varsa e, sindirim, ayrıca sindirim sistemi rahatlıyoruz arkadaşlar bak. Bu, bu dört gün içinde çok bak dinleme kartı, yenileme kartı biraz sindirim sistemi ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin.
Onun için biraz sinir sistemi rahatlatıyoruz. Ayrıca üçüncü çakra arkadaşlar güç, e, güç, e, aktif olmak bak. Kendinizi yorgun, çok fazla yormayın bu dört gün içinde. Bu da ne demek? Çok fazla zaten yorgunsun, bir dinleme ihtiyacınız var. E, ha, hala kendinizi bu dört gün içinde yüklemeye devam edersiniz. Bu da ne demek? Üçüncü çakranızın bir tıkanmasını, alıverme dengesi de bozulabilir. Ve bunu ne gibi sorunlar açabilir? Mide sorunları, karaciğer sorunları, yorgunluk, bitkinlik bak. Ee, ve çünkü üçüncü çakra bizim gücümüze, bizim enerjimize, e, bizim bak kendimize e, güvenmemize, kendimize nasıl söyleyeyim, e, öz saygı, özgüven bak e, üçüncü çakramızı buradan temsil eder. Dediğim gibi bu burada yorgunluk, bitkinler hem özgüveninizi düşürecek hem de kendinize e, saygı, sevgi e, azalacak gibi gösterir. Onun için üçüncü çakraya dikkat ediyoruz. Özellikle sindirim sistemi, mideye rahatlatmaya çalışıyoruz ve ro, e, yorgunsa kendinizi de dinleyeceksiniz. Çünkü hala kendinize daha yüklerseniz hmm, bu da ne demek? Üçüncü çakra dengesizlik bozulabilir ve sonra mide, sürekli bir mide sorunu yaşayabileceğinize gösterir. E, başka bir sorunlar, e, özgüven sorunları yaşayabileceğinize gösterir. Onun için bu konuda Kova burcu dikkat ediyoruz. Ya da bak öyle böyle durum olabilir. Sürekli mide sorun yaşıyorsa, bunun için bir tedavi görüyorsa, tedavi fayda vermiyorsa, üçüncü çakra sorun var. Belki kronik bir yorgunluk var ve bunu e, ne demek? Bir, üçüncü çakrayı kapanmış gösteriyor. Bir dengesizlik bozul, dengesizlik var. E, ve bunu üçüncü çakra açılmanız gerekir. Göbek çakramız arkadaşlar. Üçüncü çakra. Bunu meditasyonlar, masajlar yaparak e, bak böyle e, hareketle üçüncü çakra açabileceğinize gösteriyor. Ve buradan tekrar söylüyorum. Güneş kartı var. Bir yeni bir şey ortaya çıkaracak. Yeni şeyler. Aklına bir şey gelir, bir şey, birileri bir şey söyleyebilir. Bu çok önemli. Onun için diyor eylemleri yap. Şimdi bakalım. Lenormand kartları Kova burcu için neler söyleyecek? Kalp. Bir erkek var. Bak sana bu erkek seni seviyor bu kişi. Bir çiçek bir şey bir sana bu dört gün içinde hediye edebilir. Bu kişi bak iyi bir eşin olabilir. Evlenme düşündüğü kişi olabilir. Bu kişi seni e, niyetleri ciddi görüyor. Ne olursa olsun, bu kişi kim olursa olsun niyetleri ciddi.
Ayrıca buradan bir görüyorum bir köprü. Köprü nedir arkadaşlar? Bu kişiyle ilgili sorun yaşıyorsa eşine, partnerine bak, asıl erkek, bu bir yabancı bir erkek değil. Asıl senin için değerli, senin için önemli bir erkek. Bu kişiyle ilgili belki bir sorun yaşadınız ve buradan bu görüyorum bir köprü. Ne demek? Barışacaksınız arkadaşlar. Belki, belki birileri aracı olacak ya da sen biriyle aracı olacaksın barışmaya. Ve burada bak önemli bir köprü var. Ne demek? Bu dört gün içinde önemli bir telefon, önemli bir bilgi alabilirsin. Bu da senin için bir şey aracı olabilir bak. Yeni başlangıçlar için bir aracı olabilir. Ve size öyle söyleyeyim, kıskançlık sindirim sisteminiz burası. Kıskançlık olmak, kıskanmak birazcık dört gün içinde e, kıskançlıktan uzak durun. En azından en azından indirin bu kıskançlık duyguları. Şimdi bakalım aşk kartlarımızın nasıl? Arada, ara, arada bir küskünlük var. Hmm, küskünlük var ama burada bir köprü görüyorum. Ne demek bu küskünlük sonlandırabilir. Uzakta bakıp gözlemeye devam ediyorum. Partnerin uzakta bile olsa, aranızda küskün, küskünlük de olsa ama seninle ilgileniyor. Seni bak sana öyle sürekli sürekli seni gözleniyor. Geçmişe takılmak. Birbirinize çok fazla geçmişe takıldınız, geçmişe birbirinize yaptıklarını ve buradan bir güneş kartı, bir eylemle bulun diyor. Artık bir eylem, barışma eylemle belki senin bulunman gerekiyor. Belki sen hatalısın. Belki sen gereksiz bir kıskançlık yapmışsın. Belki dediğim gibi neden? Çünkü bir e, bu arada bu arada biraz dedim streslisin. Gereksiz bir bu kişiye belki gereksiz bir yerde sen yorumlusun ve bu barışmak için senin bir eylemleri adım atman gerekiyor. Mantık ve duygular arasında kalmasın. Onunla kavuşuyorsun ve sonunda onunla kavuşma olacak. Ama belki senin eylemleri yapmak gerekiyor. Bir eylem görüyorum. Belki burada adım atacak sensin. Çünkü ben burada biraz kıskançlık yapmışsın görüyorum. Bu kişiye haksızlık yapmışsın. Biraz bak özgüven, bak öz sevgi. Neden kıskançlık yapıyorsun? Aslında kıskanacak kimse bir şey yok. Sen gayet, bak, gayet bir muhteşem bir insansın. Ama neden ki burada dedim burada üçüncü çakra sıkıntı var olabilir. Neden kendine güvenmiyorsun? Kendine yeterince sevmiyorsun olabilirsin. Onun için bu kıskançlık duyguları var. Aslında belki üçüncü çakra sıkıntı var. Burada tıkanıklıklar var. Her şey belki ondan kaynaklanıyor. Evet, çok konuştuk. Bakalım uzattık. Şimdi bakalım Perşembe günü senin için nasıl bir gün Kova burcu.
Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe nasıl bir gün bakalım. Biraz duygusal bir gün. Biraz sana öyle söyleyeyim, stresli bir gün, bir şey o. Burada yanlış anlaşılmalar, bir şey bitirmeye karar veriyorsun. Endişeler içindesin görüyorum. Streslisin, streslisin. Perşembe günü. Perşembe günü biraz bak endişelisin, streslisin. Cuma. Cuma arkadaşlar buradan görüyorum biraz bir değnek prensi. Buradan bir bilgi, bir haber, bir şey alabilirsin. Bu şey uzun vadeli bir uzun bu haber bak sen öyle söyleyeyim. Çocuğunuzla ilgili bir haber gelebilir. Ya da uzun vadeli bir planların varsa onunla ilgili bir haber gelebilir. Tılsım yedisi bak cuma günü biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve başarılı bir gün görünüyor. Eline başarı tutuyorsun. Evet belki bak sana öyle söyleyeyim. Şöyle bir durum olabilir. Bir yerden başvurmuşsun, bir şey yapmışsın. Bunu olumsuz haber geldi. Pes etmeyeceksin diyor. Sabırlı olacaksın, tekrar başvuracaksın. İkinci kez sana bir başarı görünüyor. Birinci kez olumsuz olduysa, bazı şeyler sonuçlaydıysa, bunu sana bir haber geldiyse, senin istediğin gibi sonuç gel, senin istemediğin gibi sonuç geldiyse, bak ikinci yolu var. Unutma. Cumartesi pazar. Cumartesi pazar arkadaşlar bir görüyorum. Bir arkadaşlar eğlence, sosyal bir hafta sonu görünüyor. Eski arkadaşlar buluşması olabilir. Ama kılıç sekizlisi. Yine biraz streslisin bak. Biraz görüyorum bu bu baksana öyle söyleyeyim dinlemek ihtiyacı var. Çünkü o kadar kendini strese görüyorum bak burada kartımız ne gösterir? Burada bir eğlence var ama sen bu eğlencede uzaksın. Belki orada içinde herkes eğleniyor ama sen içinde fırtınalar var. İçinde karanlıksın. Şimdi bir seni bak öyle söyleyeyim Kova burcu bir olumsuz bir e, düşünceler seni sanki kendi içine hapsetti ve bu olumsuz bir düşünceler seni bak özgüveni kırıyor. Bilmiyorum bak bir düşün, ben buradaki kartlara bakarak bak bir görüyorum bu biraz kendi kendine yapıyorsunuz gibi görünüyor. Bu kendi içinde bak bu kendi kabuğu içinde kendini kapatıyorsunuz bu olumsuz düşünceler yüzünden. Her şeyde bu da siz, hep sizin özgüvenini kırıyor. Hem de kendine saygı, kendine sevgi. Bak bu bak bunu ne yapacaksınız? Dinleyeceksin ve üçüncü çakraya tekrar üçüncü çakraya meditasyon, üçüncü çakra açmak için bir meditasyonlar yapacaksın. Bunu bak internetten araştırın. Bunu bak Bir konum değil. Bakalım üçüncü çakra nasıl açılır? Nasıl dengeye sağlanır? Birazcık bakın, onun üzerine çalışın. Bakalım faydanız yapın bakalım. Faydanız olacak mı? Belki olacak. Bir bana bir yazın bakalım. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Sağlıklı olun, mutlu olun. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.